Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere çok güzel bir şeyden bahsedeceğim. Gençler, Inception Roleplay yeni hesap açacaksanız, yeniden kayıt olacaksanız ve yeniden başlayacaksanız abi kayıt ola giriyorsunuz ve en aşağı kısmında promo kodu kısmı var. Oraya koskocaman bir şekilde büyük harflerle Pavel yazdığınız zaman oyuna girdiğinizde 3 günlük VIP'niz ve 5K IC paranız sizlerin oluyor. Ayrıyeten bir adım önüne başlıyorsunuz beyler. 3 günlük VIP'nizde tıkır tıkır paranızı, mesleklerden artılarınızı kazanıyorsunuz. Bonuslarınızı alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de 5K IC parayla başlamak hard bir sunucuya göre çok iyi beyler. Aşağıda promo kodunu bırakıyorum. Sizler de kayıt olurken benim promo kodumla girersiniz. Sevin. Pavel TV ekranlarından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Inception Roleplay'deyiz gençler. Birkaç gündür beri video gelmiyordu gençler. Normal hayatımda, yani gerçek hayatımda olduğu gibi bir işte çalışıyorum. Ondan dolayı mesai problemleri falan vardı. Toparlaşamadık. Ozan arkadaşımız da hastaydı. Bir ona geçmiş olsun artık, aşağıdan yorumlarla desteklersiniz. Bir de öpücük atarsınız, seviniriz. Şimdi abi Inception'dayız ama niye buradayız? Abi Inception'da sorunlarla karşılaştık. Michael Hill ve Lee William mı artık karakterleriyle problem yaşadık Ozan kardeşimle. Değil mi kardeşim?
En son altına çakarken sorun yoktu amına koyayım, değil mi?
<laughs> Hatırla çekerken sorun yoktu. Sonrasında bize bir polis baskını oldu. Orada video kaydında değildik gençler. Ondan dolayı bizi buraya bir attılar. Bir uzun...
Videoyu kapattık, bir geldi 4 polis, ananı satayım. O da polisin eşi miymiş neymiş beyler.
Vallahi artık.
İçeride bizi siktiler siktiler siktiler. İşte sağ olsun içeride Batuhan Tongan'ın adını verdik, biraz erken bıraktılar.
<laughs> Biraz okkalı böyle ıslak ıslak job falan yedik gençler.
<laughs> Kendimizi
Biraz sıkıntı oldu bizim için.
şuradan hemen bak önünüz şu kulübeyi gördün. Buradan hemen telefonu falan aldık. Bizim bebeler aldım, onlar da gelirler zaten şimdi beyler. Katliam tayfayı da bugün topladık. Bugün böyle güzel bir şeyler yaparız. Bugün ne yapak la?
Vallahi kardeşim bugün ne yapak biliyor musun? Bir şuradan kurtulalım. Bir gidelim şehre.
Şuradan bir gidelim diyorsun da.
Ben bir yeri bir öpeyim, oklayayım, havayı bir koklayayım falan böyle.
<laughs>
İçeride bunu aldım. Islak ıslak job yiye yiye götüm başım ağrıyor.
Vallahi da böyle güzel bir şey görmedim.
Bak sağ tarafım görüyor musun? Bak sağ tarafım kıpkırmızı kaldı. Adam bir koydu ama beyin hasarı geçirdim falan.
<laughs> Adam seninle içeride timsah diye dalga geçiyordu zaten. Sevmediydi seni.
Sevmediler oğlum beni. En çok da ben şey yaptım ya karaya ondan.
<laughs>
<laughs> Neyse bizim ekip geliyor herhalde.
Ha geldiler.
Oo oğlum 3 tane arabayı nereden buldun amına koyayım?
İyi rence binek babalar o zaman. Renç iyidir.
Aynen. Hadi gidelim.
Dur kapıyı kapatayım da önüne amına koyayım. Arabayı pert etmiş zaten. Hepsi çalıntı biliyor musun Emirhan?
Adli işlemler başlatıldı.
Hepsi.
<laughs> Oğlum bizim amına koyayım şu kapıya geri dönmeyek.
Hepsini çalmış.
Gözünü seveyim. Oradaki içerideki gardiyan beni hiç sevmedi.
Vallahi ya.
Bir daha gelirse bir daha siker beni.
Ama içeride bir karı gardiyan vardı, ben onu gözüme kestirdim.
Tamam kardeşim sen tekrar gir istersen. Benim kafamdaki yara izi hala daha duruyor. Kıpkırmızı duruyor orada.
İçeride Batuhan'ın ismini vermeydik. Biz daha 2-3 yıl daha yatardık burada.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Emirhan bir gidelim kıyafetçi, bir kıyafetlerimizi değiştirelim. Bir saç sakal bu. Baba bu arı tip ne? Bize ne olmuş? Yani öyle göt olmuşuz ya.
İçeride bizi harca.
Size ne olmuş lan böyle göt olmuşsunuz?
İyi bir sikler kanka içeride.
Kardeşim ayıptır söylemesi, bizim bebeleri değil bir de yemek yiyek amanım. Leş gibi, Allah affetsin, içeride leş gibi yemekler var amına.
Vallahi öyle kardeşim.
Gidelim de yemek.
Temizlenek paklanak bir hamama gidelim.
Bak, aynen.
Şu Los Santos'ta hamam yok muydu?
Aynen. <laughs> Vardı vardı, ben sana söyleyeceğim, merak etme.
<laughs>
Hemen hadi kıyafetçiye geçelim. Oh sonunda geldik. Bayağı uzakmış oradan oraya.
Vallahi kardeşim çok uzakmış la.
Kapıyı kollayın lan.
Sıkıntı çıkarmasınlar bize.
Vallahi ben bıktım artık kanki, bu Los Santos hiç bizim şeyin orada Ukrayna gibi değil ya.
Sizin Ukrayna sıkıntılı kardeşim.
Inception'ın yine kalitesi burada da belli ya.
Ya ben de bir YNB olduğu için bir tık sıkıntılı abi.
O senden dolayı kardeşim, Inception'la alakalı değil.
Sen görebiliyor musun? Bana bir tane karakter alsan güzel.
Güzel, söyleyeyim mi? Kanki Inception karakterlerine gir.
He.
ID 64'ü al. Tam realistan. Senin bilgin olsun, ben sana öyle diyeyim. Sen anla.
Yapma.
Vallahi realistan.
Ben buyum. Niye böyle bir şey aldırdın bana?
<laughs> Realistan. <laughs> Sakallara bir bak abi.
Ben niye? Sen de böyle bir şey giyeceksin. Sikerim seni.
Ne nasıl şey?
Bu tarz bir şey giy.
Tamam öyle onu <laughs> al nasıl?
Bu tarz bir şey giy. Bu tarz bir şey giy. Bu ne? <laughs>
Tiplere bak bize.
Haydi selamun aleyküm. Tekrardan şehre geri geldik kardeşim. Şimdi ne yapıyoruz bu gençlere? Bir şeyler yapak. Ben sıkıldım. Benim karnım da aç.
Yemekçiye gidelim. Yemekçi, yemekçi, yemekçi. Hemen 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 bir rakı balık falan yapak ya. Ama yok ki burada. <laughs> Tamam yokmuş.
Los Santos'ta domuz yemeği, domuz eti yersin kanka.
Tamam o zaman bir bu falan neyim gibi. Oh be sonunda geldik ama ne uzun oğlum bu, ne uzak la her yer.
Vallahi sorma kardeşim ya. Oradan oraya, oradan oraya.
Girelim.
Ne yiyeceğiz kardeşim ben burada?
Ne ya? <laughs> Bak obeze bak, obez önden gidiyor obez.
Bu bizim... Bu niye paytak paytak yürüyor amına koyayım? <laughs>
<laughs> Obez.
Bir de önden gidip hemen sipariş veriyor ya. Göte bak.
Ne yiyeceğiz kanki? Vallahi canım var ya, ne olsa yerim kanki la.
Sandviç, taco. Taco biliyor musun la taco?
Yok.
Hamburger var, donut var.
Baba hayvana bak. Bana bir pizza, iki hamburger, üç donut, iki kola, anladın mı diyor. Hayvana bak.
Amına koyayım. Tamam hızlı oldu.
<laughs>
Piçe bak. Amına koyayım sanki İngiltere prensi. Göte bak orada şey veriyor.
Kanki bana bir tane yeter ya. Ben dilim pizza aldım 5 tane.
Ben hamburger aldım 2 tane yeter bana.
Gel oturak bunların yemeğini falan bekleyelim.
Ayıya bak la baba bak nasıl yatmış bir de oraya.
<laughs> Anlamına.
Kalk toparlan amına koyayım ya.
Bizim ekip de hiç insanlık görmemiş. Ne yapacağız?
Bizim ekip bir nereden topladık bilmiyorum.
<laughs> İşte tepeye oturuyor. <laughs> Biri yatıyor. Biri iyi ki dükkan boş. İyi ki rezil olmuyoruz.
Vallahi billahi.
Ananı satayım.
Adam of çok kötü kokuyor bura amına koyayım ya.
Osurdu.
Oğlum mekanın sahibi gelse dese ki amına koyayım siz ne yapıyorsunuz burada dese çıkın siktirin gidin dese yeri var amına koyayım ya.
Pislik amına.
Ne anlatacağız oğlum adama?
Oğlum bu koku ne amına.
<coughs> Aa çok kötü. Of. Arkadaş nasıl yürüyor, nasıl yürüyor, yürüyüşe bak. Allah'ım endama bak. Daha bir de gidiyor soruyor bak bak bak. Aman mı diyor soruyor bir de çıldıracağım şimdi. Seni mi bekleyeceğim diyor. Oho yandık oğlum ya, gözünü seveyim hadi.
Vallahi.
Hadi yiyip çıkak şuradan ya.
Hadi gidelim. Beyler bunlar yesin, biz hemen geliyoruz.
Obez biraz koşsun la, koşsun koşsun.
<laughs>
Bırak bırak koşsun o. Kilo versin amına koydum.
Evet beyler, zar zor yemeğimizi de yedik. Kendimizi zar zor eve attık ama unutmuyorsunuz büyük harflerle Pavel TV, büyük harflerle Ozan Aktaş promosyon kodunu kullanırsanız 3 günlük VIP 3 ve 5000 dolar para ödüyorsunuz. Bugün yanımızda olan Ozan Aktaş'ın ekibine teşekkür ediyorum. <laughs> Yanımızda olan herkese beyler, hepinize tekrardan bol bol teşekkür ediyorum yardım ettiğiniz için. Bu arada bu videonun çekiminde çok fazla kişi yer aldı. Atekiniz olsun, diğer yetkili arkadaşlar olsun, hepsine tekrardan teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Inception Media sağlıklı günler diler. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.